Sesi çıkmaya başlamış bak.
Ses çıkmaya başlamış mı? Biraz önce saçını okşattırıyordu.
Oo.
Akıllı olsun, onun sesini bir daha keserler. Akıllı olsun.
Ne dedin?
Ha?
Bir daha söyle.
Ses çıkmaya başlamış diyor da akıllı olsun, onun sesini bir daha keserler dedi.
Altarım için mi söylüyorsun?
Peruklu için.
Ya perukluyu geç sen ya.
Peruklu için.
Şimdi dozu aldı o.
Canım sıktı durumu ya.
Sorma ya. Benim de kafam bir yerde orada. Bir de ben hastayım biraz, boğazlarım ağrıyor.
Geçmiş olsun ha.
Onu düşünüyorum.
Üşüttüm.
Gerçekten onu düşünüyorum. Yarışma bir kenara.
Dün de mesela
Tabii canım, ben de çok üzüldüm ya çocuğa.
Cidden çünkü yani çocuk tükendi, anladın mı?
Çocuğa ben
ailesi falan keşke gelse.
Tükenmişlik sendromu.
Çok iyi olur.
keşke.
İyi gelir yani, çocuğun morali hiç yok ha.
Tükenmişlik sendromu yaşıyor ha.
Ben birader
İki gündür.
Ciddiyim.
doğru da yaşaması.
E doğru, ben bir şey demiyorum, Allah Allah.
Hani ben çünkü o gün konuştuk biliyorsun.
Ne diyeyim yani?
Bana olacak. Anlatamam. Hani geçmiş olsun ben. Çok üzüldüm haline.
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya?
Ben de çok üzgünüm ya. Keşke o iyi olsa çocukcağız.
Neyse gülsün de canım, önemli değil.
Tabii canım, mutlu olsun çocuk, düzelsin de.
Dünden beri karnım ağrılar girdi.
Mutlu olduğumu kim söyledi?
Hakaretler ediyor. Ama ee, sen de biliyorsun işte yani onu. Ah.
Hayır hayır o konu şey
Hmm, yani biliyorsun. O yani.
Evet.
Biliyorsunuz yani. Nasıl olduğunu hakaretlerini görüyorsunuz.
Alakalı bak bir söz etmiş. Halen daha bunun akıllandığı yok abi. Biraz akıllan ya. Bak abin ya. Abin sana şey yapmış.
Ee, izleyicilerden en çok gelen soru şu. İki gündür Semih neden bu kadar durgun ve sessiz? En çok merak ettikleri şey bu. Bunu da açıkla istersen.
Ee, bu pas diyorum bu soruya. Bu soruyla ilgilenmiyorum.
Tamam. Ee, peki.
Yani ama şöyle bir cevap verebilirim. Burada hiçbir yarışmacının e, benim üzerimde etkisi olamaz. Buradaki çünkü bunlardan her zaman söylüyorum. İsterlerse yüz tane gelsin. Ben zaten ilk günden beri bunlarla mücadele ediyorum. Bunlar çok önemsediğim kişiler değil yani. Bunlar çünkü her zaman var. Ama e, tabii kırgınlıklarım da olabilir yani bunlar. Ama ben bunları aşabilirim. Bunlar e, her zaman olabilir.
Hı hı.
<clears throat> Yani abi çok da mesela şu soru geliyor yani. İki gündür niye hani şey. Bu soruyla ben muhatap olmak istemiyorum yani. Anladın mı? Sorunun muhatabı da ben değilim yani.
Sen iki gündür sen kardeşim, tamam mı? Ben iki yüz gündür.
Öyle abi.
Ama bunu dışarıya bazen vuruyorum, bazen vurmuyorum.
Haddinizi çok aştınız.
Ağladın hıçkıra hıçkıra.
Bana yalan konuşmayın.
Şimdi ne oldu?
Yalan konuşmayın. Sabaha kadar konuşalım, tartışalım.
En büyük yanlışın ne biliyor musun?
Mazlum.
Benimle tanışmak.
Mazlum.
Benimle tanışmak. Bak ben sana söylüyorum.
Mazlum. Mazlum.
Benimle tanışarak sen çok büyük bir hata yaptın.
Böyle mi yapıyordun sen bana? Bana böyle yapıyor bak. Ne lan?
Sen benimle tanışarak hayatının yanlışını yaptın.
Ne yok? Onu söyleyemeyecek kadar korkak.
Bak benimle tanışarak benimle tanışarak hayatının en büyük yanlışını yaptın.
Seninle tanışarak hayatımızın en büyük hatasını yaptın.
Sana onu söylüyorum.
O kadar ki pissin.
E git.
O kadar ki kötüsün.
E git o git oğlum o zaman.
Bak bu yarışma bir gün
Allah Allah.
Bana mazlumu gönderin.
Kardeşim o zaman nasıl yapalım ya?
Hadi git. Madem
Lan.
Nasıl yapalım ya?
pişmansın yürü git hadi.
Surat.
Bu kadar ya. Yürü git
Bak bu
Surat.
ya.
yarışma bir gün
Hadi yürü git.
Sen var ya.
bitecek.
Surat.
Sen var ya sen
Tamam mı?
Bana mazlumu gönderin.
kindarsın kindar. Kötüsün.
Nerede o mazlum?
Ama ne diyorum?
Burada mazlum.
Sen benim neler
Bahadır.
Abi, abi
yapabileceğimi biliyorsun.
Mazlum burada.
lütfen bunların seviyesine düşme.
Bahadır mazlum nerede? İki gündür.
Ben burada iş yapıyorum.
Mazlum. Mazlum.
Bunlar kavgadan besleniyor çünkü. Bak ben burada
Mazlum.
Bana
gazeteyi
Koş.
mazlumu gönder.
yetiştiriyorum. Lütfen beni rahatsız etme.
Bana mazlumu gönder lan.
Lütfen beni rahatsız etme.
Tut. Bana mazlumu gönder.
Lütfen beni rahatsız etme.
Tut. Mazlum.
Sen buradan çıkınca sen zaten mazlumu oynarsın. Oynarsın el pençe divan.
Pörtlek göze bak.
El pençe divan böyle oynarsın mazlumu.
Bört.
Herkesin rahatsız olduğu bir konu var biliyorsun abi.
He. Biliyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum abi ben ee, bilmiyorum yani. Gerçekten e, çok huzursuzum. Ciddi söylüyorum. Bakacağız ya.
Aslında iki gün öyle ağlatırlar.
Senin ismin buraya yazılacak.
Hüngür hüngür hıçkıra hıçkıra ağlatırlar.
Senin senin ismin oraya yazılacak.
Hadi şimdi git tuvalette ağla.
Senin ismin oraya yazılacak.
İki gün yorgan altında böyle hıçkıra hıçkıra adamı ağlatırlar.
Senin ismin oraya yazılacak Raşit.
O Raşit seni böyle iki gün ağlattı. Rencide ettik diye. Şimdi git tuvalette ağla. Hadi. Benim marangoz amca. Sen de ismin böyle yazılacak dedi, kafacı olmuşsun dedi. Neden çünkü sen de akıllanmadın. İki gün yorganın altında ağlattık seni. Daha akıllanmadın mı? Hıçkıra hıçkıra ağladın.
Bilinçli yaptığını düşünüyorum.
Bilinçli yaptığını düşünüyorum.
Tamam hayır ama neden biliyor musun? Benim oradaki amacım aslında Meral'i göndermek. Ama farazi konuşuyorum. Diyelim ki orada e, ben
Çat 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 çat.
Bunu ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Bunu ne yapacağım?
Çek elini.
Bunu ne yapacağım? E sen ne yapıyorsun?
Çek elini. Ben dokunmuyorum sana.
Tamam ben de dokunmuyorum. Bak burada.
Tamam çek. Tamam dokun.
Bu ne demek şimdi? Ah, tamam.
Bak dokunma diyorum sana. Dokunma.
Dönüyorsun, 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 dönüyorsun.
Dokunma tamam. Dokunma. Bak dokunma. Dokunma.
O ne demek?
Çat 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 çat.
O ne demek? Ah, ne demek o?
Bak dokunma diyorum sana. Dokunma.
Çek abi. Dokunmuyorum. Bak burada aynısını yapıyorsun.
Dokunma.
Aynısını yapıyorsun. Ne demek şimdi bu?
Dokunma. Ne oldu?
Sen nerede yaşıyorsun çocuk?
Hoşuna gitmedi mi?
Sen nerede yaşıyorsun?
He? Hoşuna gitmedi mi?
Benim yaşadığım
Hadi yerlerde.
Bağlantı kurmaya çalışıyorum kafamda.
Tamam ben kurdum.
Ha?
Tamam kurdum.